Kişi söylemedi mi? Evli olduğunu ve bir kocası olduğunu, hala o bağlantıyı da kafasında kesmiş değil. Ha, tehdit ediliyor, edilmiyor hususunu ayrı tutuyorum.
Gibi gelebilir karşı tarafa.
Ama hala o kişiyle ilgili kafasında bir kalıp var.
Hı hı. Çünkü mesela siz madem ayrıldınız, hani niye sildirmedin diye de size sormuştur.
Evet. Sildirelim dedi o dövmeci arkadaşına. Allah rızası için o arkadaşı da bir çıksa keşke de bir o e, Sami'nin bana söylediği kelimeleri keşke söylese.
Hı. E vallahi o bize ulaşmadı da siz dediniz cezaevinde diye.
Yani onun yanında Sami koluna dövme yaptırırken
Cezaevinde dediniz ya, biriniz, biriniz dediniz ya cezaevine girmiş o da diye.
efendim
Ben ben söyledim.
Siz söylediniz ha
şey
Evet evet ben,
cezaevinde.
dedi o gün Ümit dedi yayında o dövmeci cezaevine girmiş dedi.
ben söyledim.
Yalan söylüyor. O, o, o çocuk var ya dövmeci dışarıda yalan söylüyor.
İyi bağlattır o zaman onu da anlatsın ne
E siz, e siz bulursanız Hüseyin
Hangi ara girdi
anlatıyor.
baksa.
Biliyorsan bağlattır madem.
cezaevine?
Ben bilmiyorum.
Bağlattır o zaman.
Cezaevinde diye duydum.
Sen biliyorsun evin adresini, sen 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 biliyorsun.
Biz bilmiyoruz.
Şimdi adresi...
Biz aşklarımızı yazmıyoruz ellerimize. Dövmeciyle işimiz yok.
Tabii canım belli.
Evet, bunun da çok
He.
Dövmecinin işi yok.
önemli bir...
Ümid'in kolları boydan boya kolları her tarafı
O benim adım,
Bak
dövme dolu
benim adım.
bak bak
Ümit'in.
O benim adım.
bak.
Dövmecine işin olmadığına.
Bak bak. Kimin adı olduğuna bak.
O benim adım orada.
Kim, kimin adı olduğuna.
Ne yazıyor orada?
Gülüm yazıyor. Eşimin lakabı Gül.
Aa.
Gülüm yazıyor. Senin gibi Ahmet,
Bizim de
Ama biz
Mehmet, Hüseyin
ömrüm yazıyor, bizim de
yazdırmayız.
yazmıyor.
kalbimizde yazıyor. Biz oramıza buramıza yazmak istemedik artık.
Gülüm yazıyor, gülüm.
Bunlar ta yedi sekiz sene önce yazılan bir şey.
Her dövmeciye bir şeylik attır
Gördün mü?
Biz kalbimize yazdık adını ömrüm diye.
kendine. Bir ana attır kendine dövmecilere.
Belli belli kalbine yazdın, belli.
Senin gibi dışarılara oramıza buramıza yazmıyoruz.
Ben ben
Biz
Saçma
göğsümü gere gere
yazmayız.
sapan yerlere gidiyor.
gösteriyorum bak, gülüm
Ay bunların
Erkeklerimiz yazar,
yazıyor.
seviyesine inmekten o kadar çok sinir oluyorum ki.
bayanlar yazmaz.
Gösterir misiniz arkadaşlar?
Bir şey söyleyeceğim.
Gülüm yazıyor, göğsümü gere
Niye
Bence
gere.
niye niye öyle şeyler yapıyorsunuz ki?
yeter artık. Müge Hanım, Müge